Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisine dair yeni kamera arkası görüntülerini, Yalı Çapkını oyuncularının yeni paylaşımlarını anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Yalı Çapkını başrol oyuncusu Ferit karakterini canlandıran Mert Ramazan Demir'in set zamanı çekilen bir videosunu sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu çok beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz yeni videoların devamı için like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.